Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Akyazı'daki kıymetli kızlarım, muhterem Birikim Koleji öğrencilerim, yeni doğan öğrenci yurdu talebelerim ve bizleri izleyen diğer kardeşlerim, dostlarım. 33. hadis-i şerife geldik. 33 bereketli bir sayı ve bugün Cuma 15 Mayıs. Dışarısı gayet sıcak ama bugün benim bereketli cumam demek ki. Elhamdülillah cuma öncesi Birikim Koleji öğrencilerime ve öğretmenlerime sohbetimi yaptım. Cuma namazımızı kıldık, Allah kabul etsin. Evimizi herkese açtık. Caizdir, hiç kılmamaktan da iyidir. Sonra Cuma'dan sonra birkaç resmi işlerim vardı, onu da bitirdim. Şimdi geldim, dedim hiç üzerimi başımı çıkartmadan evde öğrencilerimle beraber olayım. Bu derslerde iki dersi böyle çekelim. Korona bitmeden 40 hadisi bitireceğiz demiştik. İnşallah bitecek. Fazlasıyla bitmiş olacak ama biz peyderpey attığımız için internete, sizleri de yormamak için haftada iki hadis. Böylece izleyicilere de iki hadis vermiş oluyoruz. Bugün şehvetimize hakim olmak ve nefsimize hoş gelmeyen işleri İslami anlamda işimize gelmese de nefsimiz beğenmese de yapmakla ilgili bir hadis-i şerif izleyeceğiz. Dediğim gibi 30. Hadis-i şerif Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huffetil cennetu bil mekarihi ve huffetin naru bi'ş-şehevat. Huffetil cennetu bil mekarihi ve huffetin naru bi'ş-şehevat. Sadaka Resulullah. Cennet zorluklar ile, cehennem ise yersiz arzu ve istekler, şehvat, şehvet ile kuşatılmıştır. Bu bir Müslim hadisi arkadaşlar. Hafızamıza iyi koyalım. Çünkü dünyada nefis şehvat istiyor bol bol. Fani dünya. Ve dünyevi işlere çok meylediyor. Ahiret işine gelince böyle bir zorlanıyor. Anam sanki kıyamet kopacak. Öyle ki benim attığım 10 dakikalık videoyu bile izlememek için bazılarınız böyle ayak diretiyor. Mesaj atıyorum, ne oldu, dönüşüm olmadı, ezberlemediniz. 10 dakikaya fani dünya. 10 dakika saatime de bakayım. En geç 35 geçe bitirmiş olalım. Unutmazsak inşallah. Hakkınıza girmeyeyim. Saatimi de şöyle karşıya koyayım. Daha kısa tutacağım inşallah. Benim derdim üzüm yemek, bağcı dövmek değil. Ama bu dersi de yapmamız lazım. Neden? Çünkü bunun ahirette de hesabı var. Sizler bize emanetsiniz gençler. Sizler bize emanetsiniz. Bak belim ağrıyor, kolum ağrıyor. Dünyanın işini yaptım Geyve'de. Burası köy ya, iş bitmiyor. İstanbul'da 4 duvara hapsoldum. Şeker hastasıyım, kalp hastasıyım. Kaçayım dedim ama burada da işten kaçamadım. Çok şükür buna rağmen dünya ahiret dengesini korumaya çalışıyoruz. Huffet açıklamasına gelelim.
Arkadaşlar çok düşündüm Türkçe'ye acaba geçmiş midir diye. Kelimeyi bulamadım. Belki de vardır. Huffet kuşatılmış. Huffe kelimesinden cennet dişi olduğu için huffet diye gelmiş. Huffe etrafını kuşatmak, sarmak demek veya oradan geçmeden karşıya ulaşamayacağın durum demektir. Kuşatılmıştır. Buraya zaten yazmışız. Kuşatılmıştır. Efendim. Nedir kuşatılan? Kuşatma altına alınmış. Nedir kuşatma altına alınan? Cennet. El cennetü cennet zaten Türkçe. Kızlarımızın adını cennet koyuyorlar da erkeklerin ismini ne hikmetse koymuyorlar. Herhalde cennet kelime olarak dişi olduğu için. Bizde her şey ana. Almanlar Vaterland der mesela. Baba vatan. Biz ne deriz? Ana vatan. Hiç baba vatan duydun mu Türkçe'de? Ama Almancası Vaterland. Vaterland demek ana vatan demek. Bizde ana. Onlar baba diyor. Bizde ana önemsenir. Her ne kadar yeryüzü zalimleri, vahşi kapitalist batı, Hristiyan Avrupa, Amerika, İslam'ı ve Müslümanları kadın düşmanı gibi gösterse de, kadını ötelediğimiz ikimizi attığımız gibi gösterse de, analar, kadın bizde başımızın tacı. Ana vatan diyoruz. Elin gavuru baba vatan diyor. Değil mi? Ve bizde anasının adıyla telkin verilir. Anasının adıyla nikah kıyılır. Anadır her şey. Cennet anaların altındadır. Toprak ana deriz. Toprak baba demeyiz. Yani bize yapılan bir iyilik varsa, fedakarlık varsa hep onları ana ile tabir ederiz. Anadır başların tacı. Anama Allah rahmet eylesin. Evet. Cennet kuşatılmıştır. Neyle kuşatılmıştır? Bil mekar. Mekar, kerih görmek. Bakın Türkçe'ye geçmiş kerih. Kerih görülen. Yani hoş olmayan şeyler. Kime karşı hoş olmayan? Burayı açıklamamız lazım. Nefse karşı. Nefsimize hoş gelmiyor. Mesela namaz kılmak. Ve izâ kâmû ilâ salâti kâmû küsâlâ. Namaza kalktıkları zaman tembel tembel kalkarlar. Ha bu münafıklar, siz değilsiniz. Münafıkların özelliği bu. Mekar zorluk demek. Kerih zorlukla, kerih oradan geliyor demek ki. Bil mekarihi zorluklar. Yani insanın yapmak istemediği, kerih gördüğü, zor gördüğü şeylerle kuşatılmıştır. Mesela namaz kılmak nefse zor gelir. Oruç tutmak, şu anda bakın Ramazan'ın son 10 günündeyiz. Kadir Gecesi olabilir. Dikkat edin, her geceyi Kadir Gecesi bilin. İtikafa girebilen kızlarımız, analarımız itikafa girsinler. Nefse hoş gelmeyen şeylerle kuşatılmıştır cennet. Kardeşim, cennete gitmek istiyorsan şu nefsine hoş gelen dünyevi işleri azaltacaksın. Yemek, içmek, içki, kumar, fuhuş, ahlaksızlık, oyun, eğlence. Savaş oyunlarına giriyorsunuz gençler. Veya kızlar WhatsApp'ta muhabbete giriyorsunuz arkadaşlarınızla, tabii kız arkadaşlarınızla. Müslüman erkek arkadaş olmaz. Erkeğin de kız arkadaşı olmaz.
Saatin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Oo 2 saat geçmiş. Oo 3 saat geçmiş. Ama Kur'an okumaya geldi mi bir cüz okuyacaksınız 30 dakika. Nasıl zor oluyor değil mi? Ha işte cennet bunlarla kuşatılmış. Bunları aşmak zorundayız. Oyuna, eğlenceye, muhabbete 2-3 saati ayırıyorsun da yarım saat mukabeleye veya 10 dakika namaza veya 10 dakika Mustafa Hoca'yı dinlemeye ayıramıyorsan Allah senin yardımcın olsun. Nefsinle cihad et. O hadisi okumuştuk. Nefsimizle cihad edeceğiz. Cennet zorluklar ile kuşatılmıştır. Huffet kelimesini öğrenmiştik ve huffeti ekstra siyah kalem aldım. Avrupa'da bazı kardeşlerimiz hocam gözlük bile takıyoruz göremiyoruz diyor. Siyah kalem aldım bugün sizler için. Abdullah hocam getirdi sağ olsun. İnşallah okunuyordur. Bugün sekreterim de yok. Böyle odun sobasının üstüne yine karton, kartonun üzerine çay kartonu, onun üzerine telefonu koydum. İyi ayarlamış mıyım? Camları da yastıklarla kapattım. Acayip ışık vuruyor. Huffet kuşatıldı. Yine aynısı. Kuşatıldı. Ne kuşatıldı? Ennar. Nar, bizim bildiğimiz yediğimiz nar değil ama orada aklınıza kalsın. Nar Arapçada ateş demek. Ateş cehennemin diğer adı. Nar. Nar, narında yakma Allah'ım diyorlar. O da geçmiş aslında, şunu da kullanmıyoruz. Narında yakma Allah'ım. Narında yakma Allah'ım. Yani ateşinde yakma Allah'ım. Nar cehennem demek. Cehennem diyelim. Cehennem ateş. Azap. Cehennem. Ateş. Ateş de kuşatılmıştır. Cehennemin de etrafı kuşatılmıştır. Oraya girmen için de bir şeyler yapman lazım. Öyle mi? Allah Teala kulunu niye ateş atsın? Niye yaksın ki? Nedir onlar? Bişşehevat. Bu kelimeyi zaten biliyorsunuz. Ama bu kelimenin tekilini biliyorsunuz. Tekili nedir? Cevabı duyar gibiyim Fen Lisesi öğrencilerinden. Maşallah süpersiniz. Aynen öyle. Ece söyledi galiba. <laughs> Biraz da kendimi avutuyorum. Yalnızlık Allah'a mahsus. Benim gerçi Rabbim var. Yalnız değilim. Allah ile beraberim. Ama şu anda Geyve'de yalnızım. Gecem gündüzüm yalnız geçiyor. İnziva gibi biraz. Sadece iftarda arkadaşlarla buluşuyoruz. Mesafeyi koruyarak iftar ediyoruz. Şehvet, şehvet. Hocam şehvet ne demek bilmiyoruz derseniz ona da artık bir şey demeyeceğim. Türkçenizi geliştirin. Şehvet. Şehvet arkadaşlar, tabi anladım hemen cevabınızı. Şehvet demek cinsel ilişki demek gibi geldi. Evet, cinsel ilişki de şehvettir. Ama bunun dışında başka şehvetler de var. Oyun. Niye o kadar üzerine düşüyor? Çok hoşuma gidiyor. İşte hoşumuza giden şeylere şehvet diyoruz. Lüzumsuz, ne demişiz? Yersiz arzu ve istekler. Mesela evli adamın hanımına şehvet duyması yerli bir şey, değil mi? Yerinde bir şey. Ama bekar adamın başka birisine şehvet duyması yersiz bir şey, haram.
Şehvet, şehvetin çoğulu. Kaç dakika olmuş? Şehvetin çoğulu şehvet. Şehvet da yersiz istek ve arzular. Böyle tıka basa zoraki yemek. Ya çok tatlıymış biraz daha yiyeyim. Çok tatlıymış biraz daha yiyeyim. Zıkkım ye. Pardon. Ölçülü ol biraz. Değil mi? Allah Resulü öyle diyor. Az yiyin. Ya bu oyun çok hoşuma gitti. Hadi biraz. Lan namaz geçiyor. Oynamaya da olmaz. Şehvet işte. Şehvet budur işte. Tabii aynı zamanda zina, fuhuş, kız arkadaş edinmek erkekler için diyorum. Erkekler için erkeklere kız, kızlar erkek arkadaş edinmek, onlarla zaman geçirmek bunlar şehvattır. Bunları yapanlar cehenneme gider. Cehennem şehvetle kuşatılmış. Cennet ise nefse zor gelen şeylerle kuşatılmıştır. Nefse zor gelen şeyler mümine zor gelmez. Mümine zor gelmez. Biz namaz kılamadığımız zaman huzursuz oluyoruz. Kınıyoruz kendimizi. Bu ne biçim iştir diyoruz. Dün gece yattım, Kadir gecesi olabilirdi. Eşekliğime doymayayım diyorum. Ama ve lakin vücut kaldırmıyordu. Çok yorgundum. Yorulmaya da bilirdim. Kendi işimde çalıştım. İşte neden? Çünkü dışarıdaki iş tatlı geliyor. Peşin. Çiçekleri görüyorum, bitkileri görüyorsun, meyveler büyüyor, baklalar yetişiyor. Şuna da su vereyim, bunu da çapalayayım. İnsanoğlu peşini sever. Peşin. Ama cennet vadeli, uzak vadede. Ne zaman verileceği belli değil. Cehennem cehennemdir. Oho ya gireriz ya girmeyiz. Yahu kardeşim yapma etme, ikisi de çok yakın. Sevgili Peygamberimiz diyor ki cennet size ayakkabınızın sağ ayağınızın bağı kadar yakındır. Ayakkabınız ayağınız kadar. Cehennem de sol ayağınız kadar yakındır. Bir adım attınız mı cennettesiniz. Bir adım attı mı cehennemdesiniz. Hayatı ciddiye alın lütfen. Oyun ve eğlence için yaratılmadık gençler. Evet gençsiniz. Eğleneceksiniz. Hakkınız. Ama ölçüyü aşmayın. Allah'ın emir ve yasakları her şeyden önce gelir. Biz dünyada kulluk için yaşıyoruz. Huffetil cennetu bil mekarihi unutmayın. Cennet nefse hoş gelmeyen zorluklarla kuşatılmıştır. Cehennem ise nefse hoş gelen şehvetle kuşatılmıştır. Şehvetinin peşine düşen cehenneme düşer. Nefsini zorlayan cennete gider. Allah Teala bizleri cennetinde buluştursun. Cehenneme götürecek kötü ahlakı, şehveti terk etmeyi bizlere nasip eylesin. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke.